Ne diyor abi? Batıkehir'e, Batıkehir'e.
Her an batabiliriz, düşebiliriz.
Yağmur başladı.
Oha, oha. <laughs> Yağmur başladı.
Bahar yağmuru iyi, çok sağlıklı, şifa. Şifa aşkım bunların hepsi.
Amin.
Eskiler ya bu yağmurda Nisan Mayıs'ta yağan yağmurları toplayıp içiyorlarmış sonra.
Mayıs yağmurunu.
Evet.
Arabamızı park ettik. Bir iki dakikalık yürüme mesafesinde cam teras varmış. Oraya geldik. Yalnız cam teras alana gelir gelmez bir yağmur başladı. Müthiş bir yağmur hem de. Hafif hafif de yavaşladı. Biz yürümeye devam ediyoruz. Şimdi bu cam terastaki manzaraya bir bakalım. Ondan sonra buradan aşağıya servisler oluyormuş. Tekne turlarına falan binmek için o servislerle aşağı kadar gitmemiz gerekiyor. O da 10 dakikada bir kalkıyormuş.
Rumkale'den selamlar. Şu an Rumkale'deki seyir terasına doğru ilerliyoruz. Giriş ücretini 15'er TL ödedik kişi başı olarak. Bakalım yağmurda gidiyoruz. Islana ıslana ama hava çok güzel.
Buradaki Rumkale teras yazısında insanlar manzara fotoğrafı çekiyor. Cam terasa bu taraftan ilerliyoruz ve kafe de varmış burada. Oturup dinlenip çay kahvede içebilirsiniz. Bakalım manzara nasılmış.
Dikkatli dikkatli gel.
Oo.
Harika.
Manzara gerçekten mükemmel. Vay vay vay. Aşağıdaki teknelere gideceğiz arkadaşlar. Şunlar gibi turlar var. Turlara katılacağız biz de. Batık şehre götürüyorlar. Orayı gezdiriyorlar, getiriyorlar. Manzara harbiden çok güzel.
Instagram'a çekilmiş.
Mükemmel.
Şu gördüğünüz tarihi Rum Kale oluyor arkadaşlar. Yarımada olarak zamanda yaşamışlar Rumlar burada. Tarihi Rum Kalesi. Yastık yapmışlar magnetten. <laughs> Rum Kale. Aa, Karagül şeyi bak.
Ha, o güzel değil.
Karagül arkadaşlar Halfeti'de çıkıyormuş sadece. Yılın belli zamanlarında varmış.
Yılda iki defa sonbahar ve ilkbaharda çıkıyormuş.
Koparılması yasakmış.
Evet ve buradan başka bir yerde de yetişmiyor karagül.
Hemen o Rum Kale terasın girişinde de küçük bir çarşı yapmışlar. Alışveriş yapabileceğiniz, gözleme falan yiyebileceğiniz yerler var. Deli bir gibi darbuka çalıyorlar.
Ne güzel ya.
Huzur atölyesi yazıyordu neyse artık. Kendi kendilerine etkinlik yapıyorlar.
Çok iyi ya vallahi. Teşekkürler.
İki tane de çay alabilir miyim?
Aynen, açık olsun çaylar.
Sizin için buranın gözlemesinin tadına bakacağız. Patatesli söyledik bir tane. Oo, sıcak. Rengi koyu.
Çok sıcak.
Bence lezzetli. Patatesli güzel.
Nice. Teyzenin ellerine sağlık.
Gözlememizi yedik. Daha tanesi 60 liraydı. Patatesli gözleme yedik biz.
Çay ne kadardı?
Çayda 10 lira mı? 5 lira mıydı? 5 liraydı, 5. Aynen.
İki çay oldu. 70 TL ödedi.
İki çay. Yok, 80 verdim.
O zaman 10'ar lira çaylar.
10 lira mı aldı? 65 mi dedi acaba?
Neyse tamam. 80 lira iki çay bir patatesli gözleme.
Gözleme 60 dedi teyze.
E tamam 20-20 işte.
Ne 20-20?
80 verdim.
80 verdim. 10-10 çay o zaman işte. Anladın mı?
<laughs>
Arkadaşlar gözleme 60 TL, çayın fiyatını bilmiyoruz. <laughs> Bilmiyorum yani. Toplamda 80 lira ödedim.
Matematiğim vereceğiz.
Şu arkamda giden servisler tekneye kadar götürüyor. Ha, biz yürüyelim dedik. Çünkü herkes yürüyor böyle. Çok uzak değil, 5 dakikalık mesafe. Çıkarken servise bineriz. Tekne turu yapacağız. İnşallah o da güzel geçer.
Batık şehri.
Batık şehre götürecek.
Halfeti.
Biz burada Rum Kalesi'nin manzarasını izledik. Gözlemesini yedik. Yürüyüş yolu da bu şekilde. 5 dakikalık bir mesafe. Teknede 150 TL dediler kişi başı. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şu küçük kalabalıkta servis sırası ama çıkarken değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelen tekneler de burada. Birazdan limana ineceğiz ve biz de teknelere bineceğiz. Şu gişeden 150 TL'ye biletlerimizi aldık ve bu tekneye şimdi biniyoruz.
City Slow ne demek de? Sakin şehir. Halfeti'de durak yapıyoruz arkadaşlar. Buraya bir yarım saat mola verdik. Tekneyle geldikten sonra Halfeti'nin içini gezebilirsiniz dediler. Burada da birazcık gezip dolaşıp sonra tekrar tekneye binip <laughs> şeye geçeceğiz. Bu batık şehre geçeceğiz. Caminin suyun içinde kaldığı falan şehre. O güzel yer.
Ağlama diye emoji olarak yine.
Ne diyor abi, anlayamıyorum ki. Anlamadım.
Kasabaya mı gidiyoruz diyor biz şey.
Ne ya? Batı Kehre, Batı Kehre.
Ben de anlamadım. Bir şeyler söyledi ama. Bize adam verecek herhalde.
Kaç kişiler ki? Tamam şöyle gelsin, tekne şöyle gelsin, kaydır.
Evet, tekneden tekneye yolcu almaya çalışıyoruz şu anda. Bize yanaşırsa iki kişi transfer olacak oradan buraya. Her an batabiliriz, düşebiliriz.
Batık Camii'nin hikayesini şimdi Hatice Hanım'dan dinliyoruz.
<laughs>
<laughs> Cami gözüküyor arkanda.
Sıradaki durağımız Halfeti. Neydi? Fırat Nehri'nin üzerine yapılan Birecik Barajı'nın nedeniyle sular altında kalan şehir. Batık şehir. Ve ismi nereden geliyor? Fatma ve Halil'in kavuşamayan aşıklar ailelerinin sebebiyle kavuşamadıkları için Fırat Nehri'ne atlıyorlar. Bu sebeple ölüyorlar ve Halil ile Fatma'nın aşkına.
Halil ile Fatma'nın aşkı.
Ya evet. Halil ile Fatma'nın kavuşamamış iki aşık birlikte Fırat'ın serin sularına atlayıp intihar ediyorlar ve Halfeti ismi bu şekilde oluşmuş oluyor.
Barajın da laneti bu şehrin üstüne çökmüş ve sular altında kalmışlar. Yazık.
Aa.
Gerçekten çok yazık. Kapanışı da Halfeti'nin tam karşısında Fırat Nehri'nin üzerinde sizlere yapıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki gezimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.